Şimdi bu haftaya baktığımızda çok beklenmedik bir şey olmazsa aslında pozitif olabilecek bir hafta. Tabii ne olabilir katalist? Geçen hafta Kasım ayı enflasyon tahminleri çıkmaya başladı. Rakamlar işte 1,5 civarında TÜFE rakamı beklentisi.
Tabii şeyi bilmiyoruz. Gelen verinin alt endekslerine bağlı olarak mevsimsellik etkisi değişebilir ama gene 1,7 civarında, 2'nin altında bir mevsimselliğe göre düzeltilmiş enflasyon gelecek.
Evet. Evet.
Bu da iyi bir rakam.
Herkese merhaba. Yeni bir borsa sohbetleriyle karşınızdayız. Bu hafta da Serhat'la beraberiz. Serhat hoş geldin.
Hoş bulduk Emre.
Şimdi geçen hafta borsanın tabii zorlandığı bir hafta oldu. Çok az sayıda hisse getiri elde etti. Fakat 250 dolar desteğinde piyasa tutundu geçen hafta. Yani cuma günkü kapanış tam onun üstünde oldu. Şimdi bu haftaya baktığımızda çok beklenmedik bir şey olmazsa aslında pozitif olabilecek bir hafta. Tabii ne olabilir katalist? Geçen hafta Kasım ayı enflasyon tahminleri çıkmaya başladı. Rakamlar işte 1,5 civarında TÜFE rakamı beklentisi. Mevsimselliğe göre arındırınca da 2'nin altında bir rakam şu anki tahminler. Onunla başlayalım istersen Serhat. Rakamlar iyi gözüküyor en azından şu anki tahminler. Cuma günü de beklenti anketi çıktı. Orada bir parça yukarı revizyon var. Hani ne düşünüyorsun? Yani evet.
Yani beklenti daha tabii orta vadede hafif bozulma var önümüzdeki yıl için ama aylık enflasyon tahminleri 1.6, 1.5, 1.7 bu arada değişiyor.
Evet. O civar.
Bizim 1.6 civarı. Mevsimselliğe göre arındırınca ne olur? Tabii şeyi bilmiyoruz. Gelen verinin alt endekslerine bağlı olarak mevsimsellik etkisi değişebilir ama gene 1.7 civarında, 2'nin altında bir mevsimselliğe göre düzeltilmiş enflasyon gelecek.
Evet. Evet.
Bu da iyi bir rakam.
Aslında ilk defa 2'nin, yani uzun zamandır, yani Eylül şoktan sonra
Yani Eylül ayındaki şoktan sonra Ekim ayında biraz geri geldi. Eğilim devam ediyor. Böyle arka arkaya birkaç gözlem gelmesi iyi bir şey. Bir tane gelince rastlantı olabilir, iki tane olunca çizgi olur, üç tane olunca trend olur diye konuşmaya başlarız.
anladım. Doğru, doğru.
Eğer düşük gelirse merkez de zaten indirme eğiliminde. Yani büyümenin hızlı olmadığını, enflasyonun da göründüğü kadar yüksek olmadığını vurgulayan açıklamalar yaptılar toplantılarda.
Evet.
Merkez de o zaman indirir. Piyasada her zamanki işte banka, GYO'larla belki almaya devam eder.
Doğru. Yani belki bir katalist olabilir hani en azından önümüzdeki iki hafta.
Olabilir. Olabilir. Yani bir hikaye ihtiyacımız var.
Evet, doğru.
Bu da o hikayeyi verebilir. Şirket karları tamamlandı. Şirket karları piyasa için gereken desteği vermedi ama rakamlar kötü değil sanki. Ne diyorsun?
Yok, kötü değil. Yani şimdi biz her dönem bittikten sonra böyle hepsine toplu bir şekilde bakıyoruz. Yani Takip listesinde olmayan şirketlere de bakıyoruz. Yani toplam 508 şirkete baktık. Şimdi bunların tabii kimisi UMS 29 yapıyor, kimisi yapmıyor. Yani enflasyon düzeltmesi yapan, yapmayan.
Kimi dolar açıklıyor, kimi nominal açıklıyor.
Bunları tabii toplamak için her şeyi dolara çevirip bakıyoruz. Hani o biraz daha tabii yine çok şey bir tam bir yaklaşım değil. Çünkü bazılarında düzeltme var, bazılarında yok. Topladığımızda dolar bazında %17'lik bir artış var. Yani 3. çeyrek 25'te geçen senenin aynı dönemine göre. Bu ilk defa artıya dönüyor. Yani ikinci çeyrekte eksi 21'di bu rakam. Birinci çeyrekte eksi 25'ti. Dolayısıyla ilk artıya döndüğü çeyrek bu çeyrek oldu. Hani neden oldu? Çünkü baz etkileri biraz zayıflıyor. Yani artık geçen seneden gelen güçlü baz en güçlü birinci çeyrekti. Bu giderek baz etkileri azalıyor.
Yıllık değişim bu verdiğin rakamlar.
Yıllık değişim, tabii yıllık değişime bakıyoruz. İşte azalan baz etkileri, bir miktar enflasyonun gerilemesiyle enflasyon düzeltmesi etkilerinin azaldığını görüyoruz. Bunları hep bir araya koyduğumuzda aslında fena bir şey yok toplu rakamlarda. Şimdi finans şirketleri hariç baktığımızda da rakam %8, yani 17-8'e geriliyor. Çünkü finans tarafında yani %34'lük bir büyüme var geçen seneye göre. UMS 29 yapan, yani enflasyon düzeltmesi yapanlarda %21 şey var, net kar büyümesi var. Toplu yine rakamlara baktığımız zaman. Şimdi yine bu düzeltme yapanlara baktığımız zaman oradaki yani en fazla FAVÖK artışı işte mesela BİMAŞ'ta gördük. İşte Aksen'de, Aselsan, Migros, Türk Telekom, Net Holding, gübre fabrikaları. Bunlar hani FAVÖK'ünü en çok arttıran geçen senenin aynı dönemine göre.
Bunlar da zaten önceki toplantılarda öne çıkardığımız hisseler.
Aslında evet, yani Telekom'u çok konuştuk, işte perakende sürpriz yaptı dedik. Burada çok şey yok. Şimdi UMS 29 uygulamayan gruba baktığımızda bunların içinde işte ağırlıklı havacılık var, demir çelik var, dolar bazlı raporlama yapan.
Yani dolar bazlı muhasebeleştiriyorlar. Evet.
Şimdi bunların içerisinde iyi gelenler mesela Borusan, Hitit Bilgisayar, bir de TAV var. Yani FAVÖK'ünü artışı pozitif olan geçen sene. Bu üçü haricinde diğer büyükler aşağı çekiyor. Yani Pegasus, Türk Hava Yolları, Ereğli bunlar aslında zayıf geldi 3.
Türk Hava Yolları,
çeyrekte. Yani zayıf geldi derken dolar bazında artış kaydedemediler.
herhalde hava yollarındaki yüksek baz etkisinden.
Tabii orada şimdi yani genelde bir baz etkisi azaldı dedik ama o tarafta tabii mevsimsellik 3. çeyrekte yüksek. Oradaki baz etkisi devam ediyor.
Önceki yılın rakamları da güçlüydü hava yollarında.
Önceki yılın özellikle fiyat tarafı, yani hani büyüme, yolcu büyümesi devam ediyor ama fiyat baskısı bir miktar marjları aşağı çekiyor. Orada tek yani istisna TAV, hani FAVÖK'ünü arttırabilen, biz de onu biraz hani ön plana çıkartıyorduk.
O yüzden seçtik zaten.
Çok iyi gitmedi aslında yılbaşından bugün ama son dönem fena değil performansı. Yani durum böyle aslında, hani özetlemek gerekirse hani kar tarafını bir düzelme var. Bu da Bu da devam edecek gibi. Şimdi dördüncü çeyrekte bankalarda da biraz momentum artacak. Hani kar momentumu.
Banka mı sanayi mi bu ortamda?
Valla şimdi tabii demin bahsettik, yani önümüzdeki kısa vadede en azından Aralık ayındaki faiz kararına kadar bence bankalarda bir hani fırsat olabilir diye düşünüyorum. Çok da satıldı son dönemde. Orada bir fırsat olabilir. Tabii piyasanın hani zorlanacağı yer, hani dediğimiz gibi hani katalist olursa bu enflasyon zorlanacağımız yer yine 200 günlük ortalama işte 262 dolar, o da 11.100 seviyesi. Yani oraya kadar, hani oraya bir deneme olabilir ama orayı hani aşmamıza yeter mi çok emin değilim ama nereden baksan %5'lik bir şey var.
Kırar mıyız?
Hani yukarı potansiyel var. Bakalım hani göreceğiz ama kar tarafı en azından hani pozitif destek veriyor diyebiliriz.
Enflasyon pozitif destek veriyor, kar destek veriyor.
Enflasyon evet önümüzdeki evet.
250-260 dolar arasında gidip geleceğiz.
Doğru. Son sana şey soracağım.
Şu anda öyle gözüküyor.
Enflasyon iyi bekliyoruz dedik Kasım ayında. Tabii Ocak'ta da önemli bir şey var. Hem asgari ücret zammı var, değil mi?
Orası asgari ücret zammına bağlı olarak belirlenecek.
Orası evet
Oradaki beklentimiz asgari ücretin %22 artması. Yıllık enflasyonda işte 22-22,5 diyelim. Eğer asgari ücret artışı yüksek gelirse, yani 25 ve üzeri gelirse bizim sene sonu enflasyon tahmini de onunla paralel artar.
artar. Yani ücret artışlarına bakacağız. Yeniden değerleme oranı daha belli olmadı, değil mi? Ona bakacağız.
Yeniden değerleme oranı belli 25 ama kamunun bunu hedeflenen ya da hedeflenen demeyelim tahmini enflasyona göre uygulama ihtimali var.
Yani evet nihayet var.
Böyle sinyal veriyorlar ama somut bir şey söylemiyorlar. Mesela 18'de eğer ilerlenirse bu bizim sene sonu enflasyon tahminimizin tutmasını ihtimalini artırır.
Evet, arttırır. Bir de tabii kamu zamları, bir de gıda fiyatları herhalde önemli.
Tüm kamu zamları, yani bir büyük çoğunluğu bu yeniden hepsi demeyelim ama bu yeniden değerleme oranına bağlı olarak gelecek.
Evet. Ona bağlı aslında. Doğru. Doğru.
Bu da destekler. Tabii gıda belirleyici olacak.
Evet, evet.
Gıda için de Ekim ayındaki yağışlar fena değil.
Doğru, doğru.
Ama kurak bir yazın ardından geldiği için faydası az sayıda meyve ve zeytin için şu anda görünecek.
Evet, evet. İnşallah geçen sene iki hem don hem kuraklık üst üste gelmişti.
Yani 2025 yılı çok çok kötü bir yıl oldu.
İnşallah bu sefer olmaz. Evet, kötü bir yıl oldu.
Yani hem soğuk hem sıcak vurdu aynı anda.
Doğru. Anladım.
Yani farklı zamanlarda.
Evet. Çok teşekkürler Serhat yorumların için.
Ben teşekkür ederim.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Haftaya tekrar buluşmak üzere.